Ne iş ki bunu yapmak? Öyle. Kanveni öyle. saadet teyze. Hı, Hı. Sağ ol. Şişt, bak bak. Geçti baş köşeye lamba gibi oturdu. Ne var bunda anne? Bir şey konuşacaksanız çıkarım ben. Ne konuşacağız be ne konuşacağız? Seni mi çekiştireceğim? işim gücüm yok da. Yüzü de söylüyorum yüzü de. Tamam anne tamam. He tamam. Kendi evimde baskara oldum. El alemde gelin var gelin. Bizim ahmakta getire getire bu deve dikenini getirdi eve. Eh, bana müsaade. Öyle. Kim durur bunun yanında? Ah Saadet ah. Dua et otuz yıllık komşuna. Dua et de tez zamanda kurtulayım bu rezillikten. Yine ne yaptım ben anne? Niye öyle söylüyorsun? Saadet teyze ne yaptım ben şimdi? Ha, ha, oldu. Saadeti de şahit yaz. Kaynanam delirdi diye dellal çıkartma hali. Senden beklenir valla. Serin ol biraz komşu ne yapalım? Ev içinde olur böyle şeyler. Hadi bana müsaade. Hı. Sen bak tamam, ay. Cemile Hanım Aa. ne oldu Allah aşkına? Aa. İyi misin Hay, Cemile çeki, çeki. Hanım? Aa. Kızım bir kolonya getir Aa. hemen. Getir, getir, Yok, yok, ay, yok, ben yok, alışıyorum. Geçti, şey. geçti, geç, geç, geç. Öleceğim sen. Al Saadet teyze. Ha. Sen dök, ben. sen dök. Sen de tamam çek, tamam sen çek. çek, fenalaşıyor. Ay. Al, al çek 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 çek. Aman kızım işin zor. Allah yardım etsin. Ne o öyle? 60'ından sonra numaradan ayılıp bayılmalar. Tövbe töbe. Sorma Saadet teyze, sorma. Cenab-ı Allah vermemiş ki buna be eli maşalı görürdü o vakit. Hadi Güle kızım. Sabret. Teyze. Hadi hoşça kal. Fındık kabuğunda kopan bir fırtına. Uzaktan baktığınızda tipik bir gelin kaynana kavgasını andırıyor. Ama biraz daha yakından baktığınızda bu küçük olayların ne büyük facialara sebep olduğunu tahmin bile edemezsiniz. Ne o? Neler fitledin gene ayak üstü? Sen rezil edersin adamı rezil. Niye böyle yapıyorsun anne? Niye benim her şeyim gözüne batıyor? Batar tabi. Batar tabi sen dikersin çünkü. Sen bu eve girdiğinden beri ağzımızın tadı yok. Cehennem ettin bu evi cehennem. <laughs> ah çok dedim çok. Aptal oğluma kimleri bulmadım ben. Gitti saplandı. Nesebi belli değil. Evi ocağı belli değil. <laughs> ne varmış nesebimde? Yalan mı? Beslemedi misin yani? Gelin kuşağını bile bağlayan çıkmadı mahallede. O deli karı getirdi attı gitti başımıza. Oh, ne oldu anne? Niye ağlıyorsun? Yok bir şey oğlum. Sen bana bakma. Kat, Çabuk gel buraya. Gel oğlum. Ne işi var senin o kadının yanında? Burada oyna. Ne yaptınız bugün anne? Ne oldu? Karına sor bana değil. Ne oldu Aysel? Hiç önemli değil. Annem galiba biraz darıldı bana. Darıldı mı? Darıldı mı? Vay başıma gelen. Ölsem kalsam annem nezle oldu diyecek bu sana. Allah seni şerinden muhafaza etsin. hepimize etsin. Ya ne oldu diyorum be anlatsanıza Konu komşuya rezil oluyoruz Yılmaz Getirip diktim bu zakkum ağacını ocağıma Karının gemini tart Yoksa ben bugün varım yarın yok Yine başlamayın be yine başlamayın Zaten el işinde canım çıkıyor Bir de evde siz yeter be Yaşlı kadını idare edemiyorsun ya. Yuh sana be. <gülüyor> <gülüyor> ah kana niye söylemiyorsun oğlum çişini? Olsun, temizle işte. Ne demek temizle? Kazık kadar oldun ayıp. Babaannem öyle diyor. Ne diyor babaanne? Senin annen çiş temizlesin, kaka temizlesin diyor. Sen benim oğlumsun diyor. Doğru mu anne? Fenayım Sıdık Ana. Kadın artık iyice şirazeden çıktı. Sanki yediğim zehir, içtiğim yine zehir. Peki ne düşünüyorsun? Ne bileyim Sıdık Ana. Aslında Yılmaz'la çok şükür. Hani ne derler, ağzımızın tadı yerinde. Ama... Ama? Ama annesi beni mahvediyor Sıdık Ana. Kırk türlü iş çeviriyor. Yalan söylüyor. Yılmaz'la aramı bozmak için aklına gelmeyecek şeyleri yapıyor. Oğlundan, kendi oğlundan para yürütüp benim üstüme attığı bile oldu. Oh. Kaan'ı bile düşman etti bana Sıdık Ana. Ne yapacağımı şaşırdım. Yılmaz? O ne yapsın garip. İdare etmeye çalışıyor ama... Bilmiyorum Sıdık Ana... Bilmiyorum. Alo? Oğlum bana Yılmaz'ı verebilir misin? Ha annesiyim ben annesi. Evet. Anne ne oldu? Yılmaz bunun olacağını söylemiştim ben sana. Bu soyu sopu belirsizim bir halt yiyeceğini söylemiştim. Ne anne ne oldu ne haltı? Daha ne olsun? Daha ne olsun? Güpe gündüz hem de alenen üstelik kapımızın önünde elin yedi kat yabancısıyla fingir diyor. Gözümün önünde Yılmaz, gözümün önünde diyorum. Çok açık bir iftira. İftira sözler içinde en zehirli olanı. Belki o yüzden denmiştir ki söz savaşı da kestirir, insanın başını da. Ama şu gerçek hiç değişmez. Kem söz sonunda gidip sahibini bulur. De? Ne oldu işini mi bozdun? Ne işin var ne diyorsun sen? Her şeyden haberim var her şeyden. Ulan bunu da mı bunu da mı yapacaktın bana ha? Ah! Ne ne oldu? Ne yaptın ne oldu baba? <gülüyor> <gülüyor> Niye bu kadar sinirlisin? Senin karşılığı bu değil mi? Bu değil mi? Ah! Ulan, yiyecek etmemiz yoksa da namusumuz ah! var ve namusumuz var. Rezil, rezil ettin lan beni. Şimdi görürsün. Dur Yılmaz anlamıyorum seni. Defol lan defol, defol bu evden. Bitti ah! lan bu iş Bitti. 哈哈哈。 Hadi kızım biraz kendine gel artık. Üç gün oldu Sıdık Ana. Ne Yılmaz'ın ki geçici bir kızgınlık. Ne de bu iş tamir olabilir artık. Öyle deme kızım. Ne olacak sanki? Tilkinin dönüp dolaşıp Kanı erinceye... bile göstermiyorlar bana Sıdık Ana. Yılmaz hemen ertesi gün dava açmış. Ne yapalım kızım? Top tüfekle razı edecek halimiz yok ya. Suçum yoktu Sıdık Ana. Biliyorum kızım, biliyorum. En kötüsü de o kadının beni fena şeylerle suçlaması. Bu ağrıma gidiyor Sıdık Ana. Ah kızım ah. O utanmaz kadın ikinizin ortasına bir yılan saldı. Ben diyeyim en gerek sen de çıngırak. Ama kızım bu yılan bir gün döner de onu sokar. Bak göreceksin. Allah bunun hesabını sorar insandan. Yeryüzünde daha fena ne var ki kızım? İftira etmek, günah almak. Aman Allah'ım. Aman Allah. Im. Baba. Hı? Annem gelmeyecek mi? Hayır. O artık yok. Gelmeyiversin oğlum. Bak ben varım, baban var. Gerekirse sana bir de cici anne bu. Anne. Bazen kanımı donduruyorsun. Ben çıkıyorum. Nen var anne? Ha, hiç yok bir şey. Niye yemiyorsun? Yok yok var sende bir şey. Bak sonra halimi hatırımı hiç sormadın deme. Anlat işte. Hiç. Sadece. Sadece ne? Rüya. Yatınca işte. Ne anne açık konuşsana. Her gece uyur uyumaz aynı rüyayı görüyorum. Seninle Kaan'ın arasında bir çiçek bitmiş. Çok güzel bir çiçek. Ee? Çok güzel bir çiçek. Tam elim uzatıyorum. Dokunacağım ona. Ee? Çiçek bir yılana dönüşüyor. Korkun çirkin bir yılana. Çok korkuyorum Yılmaz. Ne bileyim uyumak bile istemiyorum. <gülüyor> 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 Anne. Ha? Aysel ile ilgili söylediğin... Aysel ilgili söylediğim gerçek miydi anne? O nasıl söz oğlum? Tabii gerçekti. Ben sizin yuvanızı yıkmaya mı meraklıyım oğlum? Ama namus ayrı. Öyle değil mi? Hı hı. dua et oğlum. Dua et de bitsin şu çilemiz. Ben seni çok özlüyorum. Ben de seni oğlum. Ben de seni. Hadi yavrum. Şu kadından laf söz işitmeden <laughs> vaktinde dönelim. Hadi. Gel. Hadi. <laughs> Hayır. Hayır. Gidin. Gidin. Gidin artık. Hayır. Hayır. Anne ne oldu? Hayır. Ne oldu anne? At. At onları dışarı. Çabuk at. Çabuk at. Niye anne? At. Ne diyorsun sen? İşte orada. İşte orada. Yılanlar. Çamaşır selesinde bir sürü yılan var. Görmüyor musun? At. At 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 onları. At. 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 Anne, burada bir şey yok. Çıkar, çıkar beni buradan. Çıkar beni buradan. Çıkar, çıkar beni. Çıkar beni. Çıkar beni. Çıkar. Çıkar. Ne olmuş babaannene? Bilmiyorum bir şey olmuş Anne. Anne. Çabuk. Doktor. Doktor. Nesi? Nesi var doktor bey? Fena. Yani işiniz zor bundan böyle. Ne ne yani? Felç. Belinden aşağısı tutmuyor. Buna alışmanız, onun hayatını ve kendi hayatınızı buna göre tanzim etmeniz lazım. Çünkü iyileşemeyecek. Geçmiş olsun. Anne. Dinle beni anne. Ne oldu? Nasıl oldu bu? Ben. Ben. Evet anne. Yatacaktım. yata açtım. Şeyleri gördüm. Ne anne? Ne gördün? Şeyi. Ben. Ben. Benim yatağımdaydılar, soğuk, soğuk gözlerim ağrıdı, soğuktular, ben oradaydılar, yılanlar oradaydı, yılmaz, yılanlar, yılanlar, yılanlar. <gülüyor> <gülüyor> <laughs> Yılmaz, Kaan, içeri alın artık beni. Üşüyorum, üşüyeceğim artık. Kimse yok mu? <laughs> i love you keep ...bana hakkını helal et... ...helal et... ...o yılanların burada... ...benim göğsümden çıktığını biliyordum... ...sana akıttığım zehir... ...gelip beni öldürdü... ...affet beni... ...affet... <laughs> Eve girelim mi anne? Çay yaparız. İnsanın yaşadığı pek çok felaketin altında bizzat kendi imzası var. Hayat belki bütün hırslarımızı içine almayacak kadar küçük ama Gerek duyduğumuz her sevgiyi sığdırabileceğimiz kadar büyük aynı zamanda kalp gözünüz açık olsun. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.